Selamlar YouTube. Efendim yeni bir gün ve sizlere bir açıklamam olacak. Şu anda maalesef ki 4 hatta bugün 5 gündür uğraşlarım sonucu maalesef yanıtsız kalmış bir durumum var. 5 gündür de neden video gelmediğini anlamış olacaksınız bu açıklamalar üzerine. Laptopum maalesef Nvidia ekran kartım, bir de Intel ekran kartı var. Intel'i ana işletim sistemi için, Nvidia ekran kartımı da işte oyunlar, video düzenleme vesaire YouTube ve oyun üzerinde kullanıyordum. Performans elde edebilmek amaçlı video çekimleri vesaire. Ancak şu anda maalesef ki Nvidia ekran kartım sizlere ömür. Bilgisayar artık bir 10 yıl <laughs> 10 yıllık bir bilgisayar olduğu için, laptop olduğu için artık daha fazla götürmüyor. Zaten kısa süre öncesinde hard diskim yanmıştı. Yeni bir hard disk almışım. Şimdi de ekran kartım sizlere ömür, artık vadesini doldurmuş durumda şu anda. Bu yüzden bundan kaynaklı video çekimi gerçekleştiremedim arkadaşlar 4-5 gün içerisinde sorunu çözmeye, sorunun ne olduğunu anlamaya başladı, birkaç gün gitti. Sonrasında bunun üzerine çözümler, sağ olsun İlter diye çok sevdiğim bir dostum vardı. O da bana çok yardımcı oldu. Onun emeğiyle beraber yine de yapmayı başaramadık. Artık sizlere ömür diyeceksiniz şimdi yeni bir ekran kartı alıp takamaz mısın? Şöyle arkadaşlar, laptoplarda ekran kartı ana kartın arkasında, altında lehimli bir şekilde olduğu için biraz daha zor ve garantisi olmayan bir durum olduğu için bu yüzden artık masaüstü bir sistem almak gerekiyor. Zaten aslen bunu istiyorum ama maalesef durumlar el vermediği için, bütçem şu anda sıfır olduğu için yeni bir bilgisayar alması da en azından önümüzdeki kısa bir süreçler <laughs> içerisinde pek mümkün değil. Tabii ki hani bir yerden bir şekilde sponsorluk gelir, bir şey olur. Çok mutlu edersiniz beni. Ama dediğim gibi hani şu anda kendi elimde olan bir durum değil maalesef. Şu anda maalesef zaten sezonluk çalışıyordum. Çalışma hayatım da sona erdi. Şu anda da <laughs> eşimle beraber işsiziz. O yüzden bundan kaynaklı yeni bir laptop ya da bilgisayar almam şu anda söz konusu değil arkadaşlar. Ama alırsam şöyle güzel bir sistem, i7 işlemcili güzel bir sistem çekmek istiyorum. Aşağı yukarı şöyle bir kendim hesapladığım kadarıyla bir 50-60 bin arası tutuyor <laughs> maalesef ama şu anda benim için tabii ki hani baktığın zaman aslında gerçekten çok uygun bir fiyat. Kesinlikle çok uygun bir fiyat. Çünkü muadil bir sistem baktığımız zaman çok daha yüksek fiyatlar çıkıyor ama gerçekten hani 4060 işte 5000 küsürlü ekran kartlarıyla beraber i7 işletim sistemi, 12. jenerasyon işletim sistemleriyle beraber 50-60 bin arası bir bakiye çıkartabiliyorum şu anki fiyatla. Tabii ilerleyen günlerde zamlanır, ucuzlar, orasını bilemem ama dediğim gibi şu anda benim bunu alacak bütçem maalesef yok. O yüzden elimdeki imkan nedir şu anda? Isaac videoları gelmeye devam edecek çünkü Isaac'i çekebiliyorum. Ancak videolar arasında takılmalar, donmalar olabilir. İzleme seyir zevkiniz düşecektir elbette ama bu dediğim gibi benim elimde olan bir durum değil maalesef. Sadece Intel'in bilgisayarın ana işletim sistemini çalıştırmasını sağlayan ekran kartıyla bunları gerçekleştiriyor olacağım ve yakında yüksek ihtimalle onun da vadesi doluyor olacak. Neden? Çünkü oyunlar için ayrı, işletim sistemi için ayrı iki ekran kartımız vardı. Şimdi bir tanesi gitti, bütün her şeyi bir tanesi yapacak. Bu da 10 yıllık, bu da 10 yıllık. Bu zaten ömrünü doldurdu. Bütün her şey bunun tepesine binecek. Yakında bunun da ömrü dolacaktır bundan kaynaklı. O yüzden <laughs> bilginiz olsun şimdiden. Nasıl olacak? Isaac videolarımız gelmeye devam edecek. Çünkü ucundan da olsa kaldırıyor bir şekilde. Onun dışında Arcane Rush videoları da yine gelecek. Nasıl yapacağız? Birkaç video çektim. YouTube'a yükledim mi zannetmiyorum. Bariyerli ölemeyenler atmışız en son Arcane Rush olarak. Hemen bir kontrolünü sağlayayım arkadaşlar. Yeni düzenleme olarak gözüküyor mu? Çekmiş miyiz? Evet. Bir tanesini bu şekilde çekmişim. Sanırım o videoda açıklamamızı da yapmışız. Telefon üzerinden arkadan video açınca bile <laughs> bu video donmaya başlamış çekim esnasında. Pekala. Telefon üzerinden oyun oynayıp ekranıma yansıtıp oradan hani en azından oyunu bilgisayardan değil sadece bilgisayardan kaydını alıp oyunu ana işletimi telefona yüklemek daha mantıklı olacak. Zaten Arcane Rush esasında mobil bir oyun olduğu için daha iyi bir sahne ayarlaması yapıyor olacağım tabii ki. Geçici olarak videosuz kalmayın diye o şekilde hızlı bir ayarlama yapmışım ama böyle oyunun etrafına çerçeve, kameramın etrafına şu anki gibi bir çerçeve falan ayarlamak istiyorum tabii ki. Daha güzel bir sahne düzeni oluşturacağım. Arcane Rush gelecek. Onun dışında Mobile Legends oynuyorum ben. Mobile Legends videoları da atabilirim. Eğer ki Isaac baktık hani şey yapamıyoruz. Isaac videolarından verim alamıyoruz. Çok kötü bir hale gelmeye başlıyor. O yüzden ben de gidip Isaac yerine Mobile Legends videolarına dönebilirim. Ya da aralarda zaten Mobile Legends videoları da atmak istiyorum. Eğer ki severek izlerseniz beni de çok mutlu edersiniz. Genel olarak mobile doğru bir dönüş yapabilirim. Hani bunun bilgisini vereyim şimdiden. Sevenler, sevmeyenler, izleyenler, takip edenler, etmeyenler, arada denk gelenler herkesin haberi olsun. Bu video uzunca bir süre kanalımın ana sayfasındaki ana sayfama geldiğinizde gözüken video olarak kalacak. Bir açıklama videosu, oyun falan yok bu videoda. Bu şekilde durumlar. Maalesef ekran kartım öldü. Bundan kaynaklı iyi oyunlar oynayamıyorum. Çok düşük oyunlar oynayabiliyorum. Çünkü ana işletim sisteminin üzerinde dayalı olan ekran kartımı kullanmak durumundayım. Bir yandan oyun açık, bir yandan ekran kaydı açık, bir yandan düzenleme, bir yandan YouTube'a yükleme. Bunlar gerçekten ciddi güç gerektiren işlemler olduğu için maalesef ana işletim sistemimizi çalıştıran ekran kartım hepsini desteklemiyor. O yüzden Bu şekilde durumlar. Eğer ki bir yerlerden bir şekilde bir sponsor, bir yardımcı olmak isteyen bir babayı çıkarsa da çokça sevinirim. Kesinlikle kırmam. Hani kendisi refah içerisindedir. Bana da yardımcı olmak istiyordur, seviyordur. O şekilde kabul ederim ama hani kendisini zor duruma sokup bana şey yapacaksa tabii ki de o şekilde kabul etmem. Hiç hayır demem <laughs> yani, onu da söyleyeyim. Biraz yüzsüzlük edeyim çünkü kendim alamayacağım belli bir süre. Bu şekilde kısacası haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Ben bu işlemleri yıllardır yapıyorum. Yıllarca da bırakmak istemiyorum. Karşınızda olmak istiyorum bir şekilde ve yavaş da olsa kanalımızın büyümesi beni gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım bu şekilde büyümeye devam edebiliriz. Artık hani elimdeki imkanlar doğrultusunda size en iyisini çıkartmaya çalışıyorum. İstediğiniz bir mobil oyun varsa onları <laughs> yazabilirsiniz şimdiden. Onları da çekmeye başlayabiliriz diyerekten efendim bir sonraki, umarım <laughs> gerek kalmaz ama açıklama videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Hoşça kalın. Bay bay.